Evet Sayın Hocam merhabalar. Ee, sizleri tanımak isteriz.
Evet, e, öncelikle hoş geldiniz. E, biz İbrahim Mayda ile birlikte bir turizmcilere yönelik bir toplantı planlamıştık. Bu toplantı da bugün olacaktı, ayın on yedisinde. Ama e, hem devletimizin aldığı hem Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararlarla ortak toplantılar iptal edildi. Onun için böyle bir video çekmeyi düşündük. Ben Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. İsmim Onur Ural.
Çok teşekkürler hocam. Bize virüsle ilgili bilgi verir misiniz? Bunun adı nedir? Hastalığın adı nedir?
Evet, bu çok artık e, televizyonlarda herkes izlemekten inanın bıkmıştır. Biz de yorulduk ama halkı bilgilendirmek çok önemli. Doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Şimdi bu virüsün adı kovid on dokuz, hastalığın adı. SARS-CoV iki ise virüsün adı. Dünya Sağlık Örgütü bu ismi verdi. Artık buna SARS-CoV iki, hastalığına da kovid on dokuz diyoruz. iki bin on dokuzda çıktığı için.
Peki hocam nasıl başladı ve nasıl yayıldı?
Bu otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Wuhan, Wuhan eyaletinde canlı hayvan pazarında gelen çok sayıda zatürre olgusu birikti. Bunları tanı koymaya çalıştı Çin devleti. Tanıyı koyamadı. Eski mikropları aradı, gribi aradı. En sonunda yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde bu hastalığın tanısını koydu. Dünyada ilk defa görülen, insana ilk defa geçen bir koronavirüs. Korona taç demek. Virüsün dışındaki yapısı taç şeklinde olduğu için bu adı almış. İlk defa yedi Ocak iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü'ne yeni bir hastalık olduğunu bildirdi.
Peki hocam bizde ne zaman görülüyor Türkiye'de ve nasıl yayılıyor?
Dünyaya Çin'den yayıldı. Önce Tayland, sonra Japonya, diğer ülkelere yayıldı. Nasıl yayılıyor? Yolculukla. Yani insanlar yolculuk yaparak bu virüsü taşıyorlar. Ha, bu arada söyleyeyim, gönderilen koli veya paketlerle taşınmıyor. Çünkü ölüyor dış ortamda.
Hı hı.
Bize ne zaman geldi? Bize ilk defa vaka on Mart iki bin yirmi tarihinde bildirildi. Daha sonra üç gün sonra da artık Dünya Sağlık Örgütü bu pandemi dedi. Pandemiyi de anlatayım. Bir hastalık birden fazla ülkede etkisini gösteriyorsa ve yayılmaya devam ediyorsa Dünya Sağlık Örgütü bunu pandemi der. Yani tüm dünyada ortak önlemler alabilmek için alınan karar. Bizde ilk olgu yurt dışından kaynaklı, İtalya'dan gelen bir olgu. Daha sonra onun çevresi de takip edildi. Tek bir olguyla başladık. Dün itibariyle, yani on altı Mart iki bin yirmi itibariyle kırk yedi tane olgu tanımlanmış durumda.
Hocam internette bazı spekülasyonlar var. Mesela bunun normal gripten farklı olmadığına dair. Bu konuyla ilgili ne, ne düşünüyorsunuz?
Hastalığın şikayetleri normal gripten çok farklı değil.
Hı hı.
Ateş, Öksürük, yorgunluk ve solunum sıkıntısı. Gripte de oluyor. Tabii bunları ayırmak gerekiyor. Başlangıçta biz yurt dışına çıkma öyküsünü mutlaka soruyoruz. Sağlık Bakanlığı da diyor on dört gün kuralı. Yani son on dört gün içinde yurt dışına çıkmışsanız, bu şikayetleriniz varsanız bu hastalık olabilirsiniz deyip bu hastalara tetkik yaptırmamız gerekiyor. Yani hastayı dinleyerek, öyküsünü alarak, doğru bir şekilde muayene ederek kabaca ayırt edebiliyorsunuz. Ama asıl ayırt edici özellik hastadan örnek alıp laboratuvara göndermek.
Peki bunun belirtileri kaç günde net olarak ortaya çıkıyor?
Genelde on dört günde biz buna kuluçka dönemi ya da mikrop vücuda girdikten sonra belirti dönemi deniyor. Bakanlıkta zaten on dördü halkımızın kafasına yerleştirmek için on dört gün karantina süresi koyuyor. on dört tane tedbir koyuyor. Yani bunlar şu demek, on dört günü kafanızdan çıkarmayın demek. Demek ki mikrobu aldıktan on dört gün sonra çıkabilir. Bu dönemde hastalık çıkmazsa büyük bir çoğunlukla bunlar sağlıklı bir şekilde evlerine gider.
Bana turizmciler tarafından bazı sorular geliyor. Onlardan bir tanesi de şudur Sayın Hocam. Sağlık Bakanlığı'nın aldığı önlemleri nasıl buluyorsunuz?
Sağlık Bakanlığı gerçekten çok iyi çalışıyor. Sağlık Bakanlığı'nın en büyük avantajı çok iyi bir bilimsel kurulla çalışıyor. kırka yakın değişik branşlarda hocalar genellikle çok yoğun bir mesai harcayarak hastalığı kontrol altına almaya çalışıyorlar. Onların aldığı önlemler çok değerli. Ne olur değişik medya ortamlarında, internet ortamında yayılan bilgileri çok paylaşmayalım. Doğru bilgiyi çoğaltalım. Bu çok önemli. Bakanlık gerçekten güzel açıklamalar yapıyor ve bakanlığın bilgileri ve önerilerine uymamız gerekiyor. Evde kalın diyor mesela son sloganımız. Gerçekten evde kalmak gerekiyor. Bu süreyi iyi değerlendirmek gerekiyor. El yıkamak çok önemli, bakanlığın önemli bilgisi. Çünkü ellerle bulaşıyor. Bir de hasta olan kişilerden uzak kalmamız gerekiyor. Bazı önlemleri belirtiyorlar.
Anladım Sayın Hocam. Peki korunma için bize tavsiyeleriniz nelerdir? Ne yapmalıyız?
İki şekilde bulaşıyor. Bir, öksürükle, hapşırıkla bulaşıyor. Hasta olan kişi size böyle bulaştırıyor. İki, hasta olan kişinin öksürdüğü alanlara eliniz değerse bulaşıyor. Bir insan dakikada beş altı defa elini yüzüne götürüyor. Bu şu demek, bir günde altı bin defa elimizi yüzümüze götürüyoruz. Lütfen elinizi ağzınıza, burnunuza, gözünüze götürmeyin. Elinizi sık yıkayın. Neyle yıkayın? Su ve sabunla. Neyle yıkayın? El dezenfektanıyla. Bulamadınız, kolonyayla. Gerçekten çok etkili kolonya. Bizim adetlerimizde ne vardır? Eve gelince kolonya ikram ederler. Demek ki bizim atalarımız bu virüs enfeksiyonlarının çıkacaklarını biliyorlar. Kolonya mutlaka kullanın. Bir de maske takımı ile ilgili sıkıntı var. Hasta olmayan maske takmasın. Maskeler lazım bize. Kimler taksın? Hasta olan kişi hapşırıyorsa, öksürüğü varsa, grip bile olsa maske taksın. Hastalığın tanısını koymasına gerek yok. İster grip olun, ister bu korona enfeksiyonu, maske takıp gezin ya da sağlık kuruluşuna maskeyle gidin. Bir de yaşlılarımızı korumalıyız. altmış yaşın üstünde kalp, Akciğer hastalığı olan, şekeri, tansiyonu, kanser olan bu hastalarımızda hastalık ağır seyrediyor. Yaşlıysanız evde kalın. Bu tür hastalığınız varsa evde kalın. Bakanlık ne dedi? Raporlarınızı uzaktan artık yapabileceğiz. Yani eczaneye gidip ilacınızı alın. Ha, çıkmanız gerekiyorsa maske takın. Yaşlı insanlar ve hastalığı olanlar maske takabilir. Onlar hak ediyor. Çok özel maskeler var. Piyasada satılıyor. N doksan beş ismini alan değişik. Onları biz kullanmalıyız. Doktorlar kullanmalı. Lütfen halk bunu kullanmasın. Bizim ihtiyacımız olabilir.
Anladık Sayın Hocam. Peki e, yine internette ve televizyonlarda bazen e, duyumlar alıyoruz. Televizyonlarda pek almıyoruz ama genelde internet ortamında ya da böyle kulaktan bilgilerle geliyor. Ölüm olduğuna dair. Türkiye'de gerçekten bir ölüm var mı?
Şu anda bakanlığın bildirdiği bir ölüm yok. Bakanlık zaten dikkat ediyseniz gün, gün aşırı ya da iki üç günde bir vakaları bildiriyor. Şu anda bildiğimiz, bakanlığın bildirdiği kırk yedi tane e, koronavirüs enfeksiyon olgusu var. Yurt dışından gelen. Bu sayı artabilir ama önlemlerimiz çok değerli. Bence bu tür ölüm vakalarının sayısından ziyade evden çıkmamak, el yıkamak, öksürük ve aksırıkta tek eldivene ya da mendile öksürmek, kolumuzu şu şekilde yaparak öksürmek, bu önlemlere uymak ve büyüklerimizi korumak çok önemli. Bu hastalık yurt dışında gördük. Hem İtalya'da, Fransa'da, İspanya'da, Çin'de yaşları çok ağır etkiliyor. Onun için ne olur yaşlarımızla öpüşmeyelim, sarılmayalım. Yaşlarımız evde istirahat etsin. Yaşlarımız dışarı çıkması zorunluysa maske taksın. Ama şu anlamada gelmiyor. Açık havada gezsinler, yürüsünler, parklarda dolaşsınlar. O zaman maskeye bile gerek yok. Ama dışarı çıkarken ne olur maske taksınlar yaşlarımız.
Çok teşekkür ederiz hocam. Başka bizlere e, söyleyeceğiniz uyarılar var mıdır?
En önemli uyarı doğru bilgi. Ne olur doğru bilgiler öğrenin. Sağlık Bakanlığı'nın çok güzel internet siteleri var. Yabancı dilde uğraşanlar Hastalık Kontrol Merkezi C D C dediğimiz Amerika'daki merkez ya da Dünya Sağlık Örgütü dediğimiz W H O, W H O, bu sitelere girin. Ne olur anlamsız tweetleri çoğaltmayın. Anlamsız Instagram paylaşımlarını, Facebook paylaşımlarını çoğaltmayın.
Hı hı.
Çoğaltmamız gereken bilgi doğru bilgi ve bu bakanlığı izleyin.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, eminim ki bizler için çok faydalı bir görüşme oldu.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.